Tekrar merhaba. Bu videomda da e, yağlı boyayla direkt budak doku yapacağız. E, altında bir doku olmayacak. İlk e, denememiz Raw Umber rengi. Yağlı boyayla Raw Umber uygulayacağız ve direkt budak doku vereceğiz. Bir de bu halini görelim. Yağlı boyanın içerisinde zaten kendinden bir yağ olduğu için kolay sürülebiliyor aslında ama geniş alanlarda sürmekte zorlanırsanız e, terebentin ya da keten yağı e, kullanarak da boyayı açıp daha kolay uygulayabilirsiniz. E, şimdi budak aparatıyla dokumuzu vereceğiz. Küçük yuvarlak kısmı bize doğru bakacak ve çok yavaş hareketler yapacağız. Yavaş hareketlerle tek seferde çekmeye çalışacağız. Evet, budağı çektikten sonra hemen sıcağı sıcağına fırçamızla süpürme işlemi yapıyoruz. Ee, o açık kalan rengi e, köreltmek mi diyeyim, daha böyle softlaştırmak istiyoruz. Çok sırıtmasın, birbirine kaynaşsın, budaklar daha doğal dursun diye. Ve şimdi de Burnt Umber rengine geçiyoruz. En çok kullanılan ton budur. Burnt Umber. Çok da güzel bir tonu var. Masife de yakın oluyor. Aynı şekilde herhangi bir yağ kullanmadan güzelce sürüyoruz. Aynı işlemi tekrar uyguluyoruz. Bu arada çekim yaptığım ışığı ne kadar ayarlamaya çalışsam da aslında olduğu gibi gösteremiyorum. Fotoğrafta da bir türlü yansıtamadım. O yüzden siz eğer e, uygulama yaparken koyu gelirse bu renkler biraz daha keten yağı ekleyerek rengini açabilirsiniz. E, hiç çekinmeyin, hepsi sizin elinizde. Olmazsa tekrar boyayıp e, tekrar aynı uygulamayı yapabilirsiniz. Altında rölyef olmadığı için boyayıp boyayıp tekrar deneyebilirsiniz. Sorun olmaz. Elimde yeşil bir boya vardı. Onunla denemek istiyorum. Aslında yeşil de kahveyle eskitildiğinde, daha doğrusu geçiş yapıldığında, harmanlandığında güzel bir ton alıyor. Elimde bu tonda bir yeşil vardı. En azından onu da size göstermek istedim. Bu da bir alternatiftir. Çok da güzel yakışıyor aslında. Böyle bir ton vernikli boya vardı. Onunla da denemek istedim. Yine aynı yöntemi uygulayacağız.
Bir de akrilik e, multisurface özellikli bir boyayla glaze karıştırarak e, böyle bir budak yaptık. Daha koyu gri, altına açık gri boyayarak yaparsanız daha güzel durur. E, elimdeki imkanlarla en azından bunu da göstermiş olayım. Bunu da bir eskitme yapmayacağım ama siyahla belki bir e, üzerine geçiş yapılabilir. Bu şekliyle bırakacağım. Örnek olsun diye e, paylaşmak istedim. E, şimdi yeşili kuruduktan sonra kahveyle bir geçiş yapıp daha da böyle solduruyoruz. Şimdi bir de hazır burada açık bir zeminim kalmışken bu açık tonun üzerine sadece safranla ve glaze medium'la e, nasıl bir doku oluşturabiliriz onu göstereceğim. Şöyle bir kaba safran rengimi aldım. Biraz çalkalamak gerekiyor. Safranı aldım. Bir parça glaze dökeceğim. Şekilde. E, isterseniz daha açığını da yapabilirsiniz. Daha az sürersiniz. Süngerle sürüp hatta bu kuruduktan sonra bir de bir ton açığını yapalım. Ona da bakalım. Kurutup geliyorum. Evet. Kuruttum. Ve şimdi şöyle yapalım. Bir de süngerle daha ince bir tabaka sürelim. Şu köşedeki yerimize. Gitmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl görünecek. Evet. Evet, şimdi hadi şu safranı eskitelim. Yine kahverengiyle. Ee, süngerimin hatta biraz sertleşmiş, akşam yıkamayı unutmuşum. Şöyle çok az alacağım. Fırça kullanmayacağım çünkü çok hafif bir geçiş yapacağım.
Evet, çok daha güzel bir görüntü oldu. Tabii kurudukça birazcık daha koyulaşacak. Şöyle göstereyim. Yani oynamak sizin elinizde.